Sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için on bir yirmi Kasım arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, fikirleriniz, hepsi için bakacağız sevgili Başak Burçları. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım okumamıza. Kupaların sekizlisi. Bir bitirme, sonlandırma, terk ediş var. Hüzünlüsünüz bugünlerde ve birçok yol denemişsiniz bu durumu kurtarmak için diyor kupaların sekizlisi bize ki kupalar bizim duygusal yönlerimizi temsil eder. Yani bu bitirme, sonlandırma bir arkadaş veya ilişki durumunuzla ilgili olabilir diyor. Kupaların dörtlüsü. Bir üzüntü, memnuniyetsizlik havası içerisindeyiz. Sürekli geçmişe takılıyoruz veya şunu şöyle yapsaydım böyle olur muydu? Bunu yapsaydım şöyle olur muydu gibi düşüncelerimiz var. Böyle düşünürken, geçmişe takılıp kalırken size sunulan fırsatları göremiyorsunuz diyor kupaların dörtlüsü ve geçmişe bir e, set çekin çünkü size kupaların sekizlisi de çıktı. Bir bitirme yaşayacaksınız. Bir karar alacaksınız. O durumu sonlandıracaksınız diyor. Bakın mahkeme kartı, bir bilinçlendirme, farkındalık yaşayacaksınız. Bu olaylar sizde bir tecrübe kazan, tecrübe yaratabilir, kazandırabilir. Bir bilinçlenme yaşayacaksınız. Aynı zamanda bilmediğiniz bir şeyler var ve onlar da ortaya çıkıyor. Belki bu olayı bitirmenizin nedeni ortaya çıkan gerçeklerdir. Kulağınıza gelen söylentilerdir diyor kartlarımız. Bakın değneklerin sekizlisi, bir, bir şeyler kulağınıza gelecek, bir haber gelecek sizin kulağınıza. Ve diyor ki değneklerin sekizlisi, bu gelen kulağınıza gelen sözler, aldığınız haberler her neyse sizi çok üzecek. Evet, bir şeyleri bitireceksiniz ama aslında sonrasında sizin için mutluluk var diyor. Çünkü değnekler tomurcuklanmış. Ne kadar olumsuz gibi gelse de ilk başta sonra bunların sizin için ne kadar hayırlı olduğunu göreceksiniz diyor. Kılıçların yedilisi, bir ihanet, strateji, entrika var. Etrafınızda dönen olaylar var. Bu iş hayatınızda olabilir. Yüzünüze gülenlere dikkat edin. Maddi bir kayıp yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun sevgili Başaklar. Ama yeni bir başlangıç da yapıyorsunuz. Kupaların sekizlisi üzerine geldi. Ve bu bitirdiğiniz olay her neyse sizi bir kuş gibi hafifletecek diyor. Çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. İçiniz rahat olsun. Bakın değnek ası da çıktı. Bir karar alacaksınız ve bu cesur bir karar olacak.
Ki siz zaten mantık insanısınız. Bir şeyleri e, mantığınızla hareket edersiniz. Ve bu aldığınız cesur kararlar sizde çok güzel başlangıçlar yapacak. Ve Tılsım Prensi. Tılsımlar sizin kartlarınız sevgili Başaklar. Maddi bir fırsat var size. Çalışmayan Başaklar. Güzel kazançlı yeni bir iş görünüyor sizlere. Değneklerin dokuzlusu, bir mücadeleniz devam ediyor. Arkada sıralı değnekler kazandığınız zaferleri temsil ederken sıkı sıkıya tuttuğunuz değneğiniz ise hala bir mücadelenizin devam ettiğini söyler. Yani hala bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Düzeltmek için, çabalamak için diyor değneklerin dokuzlusu bizlere. Bakın bir kule kartı çıktı size. Bir ihanet, hayal kırıklığı, yıkım yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun. Ve kılıçların yedilisi üzerine geldi. Gözünüzü açın sevgili Başaklar. Güç kartı, güçleniyorsunuz ama. Yeni başlangıç size çok güzel bir güçlendirme getirecek. Otoriteyi yeniden sağlıyorsunuz ki bu olayda masum sizsiniz. Çünkü beyaz elbise masumiyeti simgeler. Kupa Kralı. Çok sakin olacaksınız bugünlerde. Yaşadığınız olayları mantıkla yaklaşacaksınız ki siz zaten mantık insanısınız. Sakinliğinizi koruyacaksınız. Fevri davranmayacaksınız diyor Kupa Kralı bize. Ve duygularınızı yoğun yaşadığınız bir döneme giriyorsunuz. Bu olaylar sizin biraz duygusallaşmanıza neden olabilir. Şeytan kartı. Bitiremediğiniz bir bağımlılığınız var. Ki ben bunu kupaların sekizlisi üzerine bırakmak istiyorum. Yani bu bağımlılığınız dediğim gibi duygusal anlamda bitiremediğiniz bir olay, sayfa olabilir. Etrafınızda sizin dedikodunuzu yapan insanlar var. Bir dinlenme yapacaksınız. Çünkü yorulacaksınız ve size bir dinlenme görünüyor. Kısa bir sürede olsa bir tatil görünüyor size. Bunun için bir yerlere gitmenize gerek yok. Yani birkaç gün evde kalarak da bir tatil yapacaksınız diyor kılıçların dörtlüsü bize. Bakın bir bitirme, terk ediş, gidiş kartı bu. Olay her neyse onu bitiriyorsunuz. Bir kutlamanız var. Bir sevinciniz var. Bir düğüne katılabilirsiniz. Veya flörtlü bir e, işiniz varsa, yani bir e, konuştuğunuz sevgiliniz falan varsa diyor ki bunu nişana sözle çevirebilirsiniz. Veya nişanlı sözlüyseniz evlilik yapabilirsiniz diyor değneklerin dörtlüsü. Bir kutlama var, sevinç var sizlere.
Bakın mücadeleniz hala devam ediyor. Yerinizi koruyorsunuz. Size saldıran insanlar, arkanızdan iş çeviren insanlar mevki olarak sizden aşağıda. Değnek kralı. Bu olaylardan sonra bir e, her şeyin ortaya çıkması için bir telaş yaşayabilirsiniz. Ama Kupa Kralı bize diyor ki siz sakinliğinizi koruyacaksınız. Mantığınızla hareket edeceksiniz. Ve her şeyin ortaya çıkması için biraz sabredeceksiniz. Ve tılsım ası. Güzel maddi bir başlangıç var size. Bir yerden elinize toplu bir para geçebilir. Bu sizin maddi kaygılarınızı kısa bir süreliğinde olsa bitirecek diyor tılsım ası bize. Çalışmayan başaklar. Güzel kazançlı yeni bir iş var size. Bir haber alacaksınız işle ilgili. Büyücü kartı, bir atılımda bulunuyorsunuz. Enerjiniz tekrardan yükselecek ki kılıçların dörtlüsü çıktı. Bu dinlenme size iyi gelecek. Yeniden gücü elinize alacaksınız diyor büyücü kartı bize. Zaten size güç kartı da çıkmıştı. Güçleneceksiniz. Bu olaylardan daha özgüvenli bir şekilde çıkacaksınız. Değnek şövalyesi. Bir hareketlenme yaşayacaksınız. Aynı zamanda dediğim gibi cesur kararlar alacaksınız ama sakinliğinizi koruyacaksınız da. Bir bonus kart çekiyorum ve ölüm kartıyla bitiriyoruz. Bu her neyse olay sizi kısa bir sürede olsa bir e, duygusal olarak zorlayacak. Yani kendinizi çok kötü hissedeceksiniz. Bu kararları alırken evet zorlanacaksınız. Çok üzüleceksiniz. Ama çok da güzel bir başlangıç yapacak size. Ben iki kart daha çekmek istiyorum. Bakın güzel bir duygusal başlangıç var. Sevgilisi olmayan başaklar. Ve bu gelecek kişi romantik biri. Değneklerin onlusu. Kendinizi yorulmuş, tükenmiş hissedebilirsiniz. Birçok işi aynı anda yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ama diyor ki değneklerin onlusu bize stres yapmayın, kaygı endişeye kapılmayın. İşlerinizi teker teker yapın ki sizi psikolojik olarak yıpratmasın bu süreç. Aynı zamanda bugünlerde bir boyun, sırt ağrısı da yaşayabilirsiniz sevgili başaklar, dikkat edin. Bir bonus kart çekmek istiyorum.
Güzel bir kartla bitiririz umarım. Ve İmparatoriçe. Bolluk, bereket sizi bekliyor. Güçleneceksiniz sevgili Başaklar. Aşk hayatınız hareketlenecek. İş hayatınız hareketlenecek. Geliriniz artacak diyor İmparatoriçe kartı bize. Ve hayatında biri olmayan, sevgilisi olmayan Başaklar. Hayatınıza çok güzel biri gelecek ki size Kupa Prensi çıktı. Bu kişiyle uyumlu olacaksınız diyor. Evet sevgili Başaklar. Kısa bir sürede olsa olumsuzluklar yaşayacaksınız. Etrafınızda dönen olaylara, entrikalara dikkat edin. Özellikle iş hayatınızda. Yerinizi korumak zorunda, mevkinizi korumak zorunda olabilirsiniz. Bir bağımlılığınızdan kurtulacaksınız. Cesur kararlar vereceksiniz ki bu cesur kararlar sizde çok güzel başlangıçlar yapacak. Bir kuş gibi hafifleyeceksiniz. Bir sayfayı kapatıyorsunuz, bitiriyor ama aynı zamanda güneşiniz yeniden doğuyor. Güçleneceksiniz tekrardan. Kaygılarınız, endişeleriniz olmasın. Sakin olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.